Gel kuzum gel. Gel. Gel kuzum gel. Gelin hadi. Gel. Gel, mama getirdim bak size, gelin. Hani kardeşlerin nereye gitti? Ha? Nereye gitti bunlar? Gel kuzum. Gel kuzum gel. Doyur karnını gel. Buradan geliyor koku. Hadi kardeşlerini de çağır. Oy acıkmış kuzum. Gel yukarı çık sen de hadi. Hadi yukarı çık sen de hadi. Yukarıda yukarıda yukarıda. Heh. Tamam buldun aferin. Bir siyah kardeş daha kaldı şimdi. Oradan değil, oradan değil, öbür taraftan, öbür taraftan. Oradan yemeyeceksin, oradan yemeyeceksin. Orada şey var bak. Orada değil, orada değil. Bak, bak kardeşin yiyor, bak kardeşin yiyor hadi. Kardeşinin yanına git. Bak kardeşin yiyor bak. Kardeşin yiyor kuzu. Korkmayın, korkmayın. Heh. Ye hadi. Korkma kuzum korkma. Korkma kuzum benden. Benden korkma. Ye kuzum benim, korkma hadi. Hadi kardeşinle beraber ye hadi. Heh. Heh. Ye kuzum ye. Ye kuzum benim ye. Gel kuzum. Al. Gelin.